Kahramanmaraş Sanayici İş Adamları Derneği tarafından Ramada Otel'de dört gün gerçekleşecek olan Endüstri dört nokta sıfır eğitim programı yapıldı. Kahramanmaraş'taki birçok firmadan yoğun katılımla gerçekleşen programda bugünkü konuşmacı ise Dünya Gazetesi Ekonomi Köşe Yazarı Rüştü Bozkurt oldu.
Rıfat Bey çıktı kürsüden, Endüstri sıfır, dört sıfır. O zamana kadar ben çok yazı yazdım ama. Hatta bu Antep'te de bir anım var o, o, onunla ilgili. Rıfat Bey bunu deyince arkadaşlar birdenbire Türkiye'nin gündemine şak diye oturdu. İlk İzmir Sanayi Odası sahip çıktı ve buna, bununla ilgili ilk kitabı İzmir Sanayi Odası yaptı. Arkasından TÜSİAD yaptı, getirdim. TÜSİAD halen çalışmalarına devam ediyor. Böyle raporlar yayınladı. Bu mesela TÜSİAD'ın bu konudaki raporu. MÜSİAD sahip çıktı. Yani Türkiye'de aklınıza gelen o eğilimi ne olursa olsun bütün şeyler sahip çıkmaya başladı.
KASİAD Başkanı Ali Arpasatan ise Aksu Haber'e yaptığı açıklamada KASİAD'ın amacının eğitimde farkındalık yaratmak olduğunu söyledi.
Tabii bizim eğitimdeki amacımız bir farkındalık yaratmak. Ee, İstanbul'dan e, yine Boğaziçi Üniversitesi'nden Sayın Ruhi Kaykayoğlu eğitimcimiz. Yine aynı zamanda onur konuğumuz bizim Doktor Rüştü Bozkurt Dünya Gazetesi'nden. Olabildiğince genel bir çerçeve çizecekler ama tabii Ruhi Bey daha detaya girecek. Ee, sivil toplum örgütlerinin görevi bu. Ee, önemli olan farkındalık yaratmak ve buradan e, tahmin ediyorum inşallah yetmiş seksen dinleyici var. Bu yetmiş seksen kişi eğer sekiz on kişi en azından bir e, farkındalık yaratabilirsek kendimizi başarılı edeceğiz. Dünya çok hızlı değişiyor. E, konuşmamda da belirttim. iki bin otuz yılında e, sekiz yüz milyon insanın işi tehlikede. Yeni meslekler çıkıyor. Önceki meslekler kayboluyor. Bu konuda bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz.
Programa Akedaş Elektrik Parakende Satış A Ş Genel Müdürü Medine Tanış, Akedaş Elektrik Dağıtım A Ş Genel Müdürü Mustafa Yılmaz, Kahramanmaraş Kağıt Sanayi ve Ticaret A Ş Yönetim Kurulu Üyesi Sıddık Ciğer katıldı. Ekonomi Köşe Yazarı Bozkurt, Aksu Haber'e Endüstri dört nokta sıfır hakkında özel açıklamalarda bulundu.
Endüstri dört sıfır dediğimizde bu bilgi çağının çok önemli araçlarından biri. Bir dijital teknoloji üzerine dayanıyor ve bu bizim bütün yaşamımızı değiştiriyor. Üretim sistemimizi değiştiriyor. Üretim ilişkilerini değiştiriyor. Bölüşüm ilişkilerini değiştiriyor. İş bulmamızı kolaylaştırıyor ya da zorlaştırıyor. Şimdi böylesine bir teknoloji geliyor. Bizim dışımızda geliyor bu ve giderek de dünyaya kendini dayatıyor. Endüstri dört sıfır bizim için ne olumluluk ne olumsuzluk yaratıyorsa aynı olumluluk ve olumsuzluğu Amerika yurttaşları için de yaratıyor, Almanlar için de, Japonlar için de. Ben şimdi Kahramanmaraş'taki vatandaşlarıma şunu söylüyorum. Diyorum ki siz hiç ilgilenmezseniz de daha çok gelecek ve başkaları sizin sömürecek. İlgilenirseniz kendi sömürülmenizi azaltırsınız. O teknolojileri yakalayarak, onu geliştirerek yakalarsınız. Sizin dışınızda gelişen ve durdurulması mümkün olmayan bir teknolojik eğilim, akım varsa bunun tersini yapmak yerine onun içinde ben en doğru konumlanmayı nerede yapabilirim, nerede durursam kendi insanımın maddi ve kültürel zenginliğini artırarak refahını artırabilirim sorusunu sormak da doğru olan budur. Kahramanmaraş'taki çarşıdaki bir bakır dövücüsünden efendim bir tarladaki ceviz yetiştiricisine, sanayi bölgesindeki kağıt üreticisinden bir iplik üreticisine herkesin bu konuya ilgili olması gerektiğine inanıyorum. O zaman biz çağdaş bir toplum olabiliriz. Yoksa kaçırırsak bu treni çok şey kaybederiz diye düşünüyorum samimi olarak.
Akedaş Elektrik Parakende Satış A Ş Genel Müdürü Medine Tanış burada Aksu Haber'e Endüstri dört nokta sıfırın öneminden bahsetti.
Öncelikle Dünya Gazetesi'nden de takip ettiğim Rüştü Bozkurt hocamı dinlemekten büyük bir keyif aldım. Ee, anlattıklarının sonunda çıkarttığım teknolojinin hızla geliştiği ve bunun e, özellikle rekabetin yoğun olduğu sektörlerde bir sistem değişikliğine yol açacağı ve bu sistemi değiştiremeyen, dört sıfır endüstrisine ayak uyduramayan işletmelerin dışarıda kalacağı yönünde.
Kahramanmaraş Kağıt Sanayi ve Ticaret A Ş Yönetim Kurulu üyesi Sıddık Ciğer, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada Endüstri dört nokta sıfırın Kahramanmaraş'taki şirketler için ve Kahramanmaraş için çok yararlı olduğunu söyledi.
Kahramanmaraş'ımız için gerçekten çok yararlı oldu. Üretimimizde hangi kademelerde olduğumuz, hangi bölümlerin hangi birimlerin zayıf olduğu, zayıf yanlarımız, güçlü yanlarımız, onları gördük. Çok güzel ve çok başarılı gördüm. Özellikle Rüştü Hocam bu konuda çok güzel bilgilendirdi. Maraş'ımız geleceğe karşı çok daha güçlü, çok daha dinamik, daha rekabetçi ve daha iyi ve daha kaliteli üretim anlamında çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Biz on bir kişiyle katıldık. Ee, kalabalık bir katılımımız oldu. Arkadaşlarımızla heyecanları çok farklı bu dönemde ve üretime direkt olarak aktaracak ve çok iyi yerlere geçecek diye düşünüyorum.